Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda özellikle yarın yani 11 Mayıs'tan itibaren yurdu etkisi altına alması beklenen kuvvetli yağışlarla ilgili bazı uyarılarımız var. Sel riski, toz taşınımı ve kuvvetli fırtına etkili olacak. Video başlamadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Lafı da çok uzatmayacağım. Hadi videoya geçelim. Yağış haritasında 11 Mayıs'ta sabah ile öğle saatleri arasında özellikle Afyonkarahisar, Eskişehir ve Antalya hattında yoğun bir yağış geçişi olacak. Özellikle aniden azalan hava sıcaklığıyla birlikte havada bir kararsızlık meydana gelecek ve bu yağışa şimşek ve gök gürültüsü de eşlik edecek. Süper hücre uyarısı bu bölgelere yapılabilir. Yine buna ek olarak Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da da bu yağışların kuvvetli bir şekilde etkili olacağını söyleyebilirim. Düşen sıcaklıklarla birlikte Doğu Anadolu'da 1500 metre rakım ve üstü yerleşkelerde karla karışık yağmur ve kar da görülecek. Fırtına haritasına baktığımızda batıda Poyraz'ın, Doğu Anadolu ve iç kesimde de kuvvetli Lodos'un hakim olduğunu görüyoruz. Yurt genelinde rüzgar hamleleri yer yer 70 ila 90 kilometreyi bulacak. Yurdun batısında hissedilen sıcaklıklar daha azken yurdun doğusunda hissedilen sıcaklıklar biraz daha fazla olacaktır ve buna ek olarak kuvvetli Lodos'la birlikte özellikle çölden Suriye, Irak üzerinden yurdumuza yeniden bir toz taşınımı meydana gelecek. Yağışın da eşlik edeceğini düşünürsek arabalar ve çevre üzerinde çamurlu bir birikim olarak gözlenebilir. Basınç haritasına geldiğimizde İç Anadolu'da şu anda oturmuş olan alçak basıncın hızla Doğu Karadeniz'e doğru ilerlediğini görüyoruz. Önümüzdeki 48 saat boyunca bu şekilde meydana gelmesi bekleniyor. Buna ek olarak yurdun doğusunda ve batısında ters esen rüzgarlardan ötürü özellikle iç bölgelerde, tekrar ediyorum, süper hücre ihtimali çok yüksek. Havada bir kararsızlık olacaktır. Ani sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olunmalı. Denizlerdeki fırtınaya baktığımızda özellikle Marmara bölgesinde dalga boylarının 3,5-4 metreye kadar ulaşmasının beklendiğini söyleyebilirim. Ege bölgesi de yine aynı şekilde. Doğu Karadeniz sakin, Akdeniz'in doğusu da yine sakin. Açıklarda sadece dalgalı fırtınalar olacak. Sıcaklık animasyonunu da şu anda ekranda görüyorsunuz. 20 Mayıs'a kadar havalarımız bu şekilde soğuk, mevsim normalleri altında geçmeye devam edecek. 20 Mayıs'tan sonra da artık yaz havalarına girmeye başlayacağız gibi gözüküyor. Söylemek istediklerim bu şekildeydi. Bahsi geçen bölgelerde yaşayanlar için bir gözlerinin sürekli havada olmasını tavsiye ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.